Yakup öyle demiyor ama.
Yakup mu? Yakup kim?
Dilendirttiğin çocukların adını öğren bari lan.
İşte öğrenemem çünkü ben kimseyi dilendirmiyorum.
Dökül lan. Yakup o kızı neden bıçakladı?
Oo yetti ama ya. Yani komiser üstüme atmadık, suç bırakmadın ha. Bir çocuk gasp yapar, hop Çatal sorguya. Başka bir çocuk soygun yapar, hop Çatal yine sorguya. Hop be. Şimdi de bıçaklatma falan diyorsun. Kim, kimi, niye bıçaklamış? Nereden bileyim ben?
Git! Yakup senin çocuklardan değil mi?
Barbarım, benim çocuğum yok be oğlum.
Barbarım değil. Oğlum değil. Komiserim. Senin karşında ne yaşıtın ne de oğlum var.